Çağdaş Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden yazar füruzan hayata veda etti. doksan bir yaşındaki yazarın ölüm haberini şair Elif Sofya, "füruzan sonsuzluğa gitti" sözleriyle duyurdu. Füruzan bin dokuz yüz yetmişli yıllarda verdiği eserlerle Sevgi Soysal ve Adalet Ağaoğlu ile birlikte edebiyatımızın en önemli kadın yazarları arasındaki yerini almıştı. Peki füruzan kimdir? Feruze Çerçi adıyla yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz iki'de İstanbul'da dünyaya geldi. Yazarlık hayatı boyunca soyadını hiç kullanmamasıyla tanınmıştı. Babasını küçük yaşta kaybetti. Yalova ve İstanbul'un değişik okullarında ilköğretimini tamamladı. Ailesinin kısıtlı imkanları sebebiyle ortaokula gidemedi. Ama bu onun başarılı olmasına engel olmayacaktı. bin dokuz yüz elli yıllarında tiyatrocu olmak için bir adım attı. Küçük sahnede çalıştıktan sonra bir sürede resimle ilgilendi. Tam anlamıyla bir sanat aşığıydı. Bir şekilde sanatın bir dalına tutunuyordu. Tiyatro ve resim çalışmalarından sonra edebiyatla ilgilenmeye karar verdi ve bu alana yoğunlaştı. Yazar olma sürecini Akşam'dan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Okumayı sürgit çok sevdim fakat yazar olmayı hiç düşünmemiş, hatta aklıma bile getirmemiştim. Şaka bir yana çok iyi film anlatırdım. Bu ayrıcı bir özellik sayılmasa da bin dokuz yüz altmışların diri, devingen dünyasında olanlar bu zamanı derinlemesine yaşayan beni de sarsıyordu. Martin Luther King'in o güzelim konuşmasını yaparken siyahlar ve beyazların kardeşliğini anlatması, Vietnam Savaşı, ülkemizdeki özgürlük ve adalet tartışmaları birikimlerimi yeniden gözden geçirmemi gerektirdi. Yazma kararımı böyle verdim. İlk öyküsü Olumsuz Hikaye bin dokuz yüz elli altı senesinde Seçilmiş Hikayeler dergisinde yayımlandı. Kuvvetli olan kalemi fark edilmişti. İki yıl kadar Türk Dili, Yenilik ve Pazar Postası'nda öyküleri yayımlanmaya devam etti. O yıllarda karikatürist Turhan Selçuk'la evlendi ve Aslı isimli güzeller güzeli kızını kucağına aldı. Ancak evliliği boşanmayla sonuçlandı. Başarılı bir sanat yaşamı olan füruzan eserlerinde hep bu adı kullandı. Yazarlığının ilk dönemini gençlik hevesi olarak tanımlayan füruzan, asıl eserlerini bin dokuz yüz altmışlı yıllarda vermeye başladı. bin dokuz yüz altmışların ortalarında dergilerde yayımlanan öyküleriyle beğeni topladı. İlk kitabını ise bin dokuz yüz yetmiş bir yılında çıkardı. Parasız Yatılı adlı bu kitapla bin dokuz yüz yetmiş iki Sait Faik Hikaye Armağanı'nı kazandı. Bu ödül sonrası tanınırlığı da büyük ölçüde arttı. Öyle ki bu ödülü kazanan ilk kadın yazar olmuştu. Sonrasında Kuşatma, Benim Sinemalarım adlı kitaplarıyla yazmaya devam etti. Öykülerinde kötü yola düşmüş kadın ve kızların, çöküş sürecindeki burjuva ailelerin, yeni yaşama koşullarından bunalan yurt özlemi çeken göçmenlerin, yoksulluk içinde yaşama savaşı veren, tek silahları sevgi olan yalnız kalmış kadınların, çocukların dramlarına sevecen bir bakışla eğildi. Benim Sinemalarım adlı kitabının ardından öykü yazmaya bir süre ara verdi. Bir sonraki denemesi roman oldu.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte ilk romanı kırk yedililerle okuyuculara seslendi. Türkiye tarihine altmış sekizliler olarak geçmiş, devrim ve isyancı bir kuşak olan bin dokuz yüz kırk yedi doğumluların hikayesini anlatan eser geniş bir kitle tarafından sevildi. bin dokuz yüz yetmiş beşte Türk Dil Kurumu Roman Ödülünü aldı. Yeteneğiyle beğeni toplayan füruzan bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Alman Akademik Değişim Servisi davetiyle Berlin'e gitti ve bir yılını orada geçirdi. Orada da boş durmuyor, çalışıyordu füruzan. Pek çok Türk işçiyle röportaj yaptı. Bu röportajları Yeni Konuklar adlı Almanya'daki Türk işçilerin sesi olan kitapta topladı. Ayrıca dokuz Çağdaş Türk Öykücüsü ve Türkiye Çocukları adlı kitaplarını da Berlin'de hazırladı. Gördüklerinden etkilenmiş olacak ki göçmen ve gurbetçi sorunlarına eğildi. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde yayımlanan Ev Sahipleri adlı kitapta Almanya'nın aydınları ve konuk işçileriyle konuşmalar yaptı. Bununla da yetinmedi. Berlin'in Nar Çiçeği adlı kitabında Almanya'daki göçmenlerin hayatını anlattı. Bu arada başka çalışmalar da yapıyordu elbette. Ah Güzel İstanbul öyküsünden uyarlanan aynı isimdeki filmde bin dokuz yüz seksen birde Ömer Kavur'la birlikte senaryo çalışması yaptı. Film, hiçbir filmin birinciliğe değer görülmediği Antalya Film Festivali'nde ikincilik ödülü aldı. bin dokuz yüz seksen ikide yayımladığı Gecenin Öteki Yüzü adlı öyküsü bin dokuz yüz seksen altıda T R T tarafından dizi haline getirildi. Üstelik en iyi dizi olarak seçildi. Füruzan dizinin tüm çekimlerinde sette bulunuyordu. Bu tecrübesi onu yönetmenliğe itti. Benim Sinemalarım adlı öyküsünü senaryolaştırarak Gülsün Kara Mustafa ile birlikte sinema filmi haline getirdi. bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan yılları arasında çektiği Benim Sinemalarım filmi bin dokuz yüz doksanda Cannes Film Festivali'nin Eleştirmenlerin yedi Günü ve Altın Kamera dallarından çağrı alarak yüz elli sekiz film arasından seçilen sekiz filmden biri oldu. bin dokuz yüz doksan birde Uluslararası İran Fecr Film Festivali'nde Uluslararası Jüriden en iyi ilk film jüri özel ödülünü kazandı. bin dokuz yüz doksan birde Tokyo Uluslararası Film Festivali'nde seçilen en iyi on Asya filmi arasında yer aldı. Kalemiyle tiyatroya da katkı sağlayan füruzan, Redife'ye Güzelleme, Kış Gelmeden ve Sevda Dolu Bir Yaz adlı öykülerini oyunlaştırdı. Oyunları Ankara Devlet Tiyatrosu'nda oynandı. Öykü, roman, tiyatro oyunu ve film senaryosu alanlarında başarısını kanıtlayan yazar, ilk ve tek şiir kitabı olan Lodosların Kenti'ni bin dokuz yüz doksan birde yayımladı. Bosna Savaşı esnasında Balkanları kapsayan yolculuğunun izlenimlerini İşte Bizim Rumeli ve yeni baskısı Balkan Yolcusu kitaplarında paylaştı. iki bin dört yılında Toplu Öyküler, iki bin sekizde Haraç, iki bin dokuzda Yaz Geldi, iki bin on dörtte kırk yedililer kırk Yaşında adlı kitaplarla okuyuculara seslendi. Yapıtları başta Almanca olmak üzere İtalyanca, İngilizce, Fransızca, Boşnakça, Bulgarca, Farsça gibi çeşitli dillere çevrildi. iki bin altı yılında Ankara Öykü Günleri Onur Ödülü alan yazar, iki bin sekiz yılında yirmi yedinci İstanbul Kitap Fuarı'nın onur yazarı olarak seçildi ve hakkında Füruzan diye bir öykü adlı kitap hazırlandı.
Edebiyat dünyasına yeni bir soluk getiren Dünyanın Öyküsü adlı derginin yayın koordinatörüydü. Ama bir süre kitap kaleme almamıştı. Akşamdan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda edebiyat dünyasına bir küskünlüğünüz mü var sorusuna şöyle yanıt vermişti. Edebiyata, yanıtımı daha geniş tutarsam sanatlara küsmek. İşte bu benim asla yapamayacağım bir davranış. Hayatımı anlamlı kılan bu kavramları duyumsamadan yapamam. Üstelik bu kendimi kendim olarak ayrımsadığımdan beri böyledir. iki bin yirmi üç senesinde Erdal Öz Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. Benim öğretmenlerimin birincisi annem, ikincisi İstanbul, üçüncüsü büyük yazarlar oldu diyordu füruzan. Egoist Okur'a verdiği röportajda şöyle açıklamıştı bu durumu. Annem, evet, her çocuk için anne bir çeşit öğretici değil mi? İlk adım dille başladı. Günlük hayatın düzenlenmesi, terbiye, büyürken gerçi bu yöntem göstermeler, tembihler sık sık can sıkıcı gelse de uymak kaçınılmazdı. İleriki yıllardaki karşı koymaların da tohumları tam orada atıldı belki. Çünkü bir çocuğa öğretilenlerin tümünün doğru olduğunu kim söyleyebilir ki? Ben özel bir özgürlüğü olan bir çocukluk yaşadım bu kentte. İyi ki de öyle oldu. Işığını, seslerini, mevsimlerini, kokusunu ezberledim. Bu gönüllü ezberler beyin kıvrımlarınızda öyle bir yer ediyor ki kendinize cahilce müdahaleler yapıldığında öfkeleniyorsunuz. Rumeli Anadolu yakası arasında denizde yürütülen tüp geçit kazılarında mesela İstanbul'un tarihi oluşumu birkaç bin yıl daha geriye gitti. Öylesine benzersiz bir kentte yaşıyoruz ki ona bilge bir akılla sahip çıkmamız gerektiğini hiç unutmamamız gerekiyor. Oysa özellikle yönetenler için de bunu unutanlar çok. Kariyeri boyunca hiç soyadı kullanmamıştı füruzan. Bunun sebebini ise şu sözlerle açıklamıştı. Ben o yıllar çok ünlü bir soyadı taşıyordum. Çok ünlü, çok saygıdeğer iki adamın kendi akıllarıyla, emekleriyle ve yetenekleriyle ünlendirdiği saygıdeğer bir soyadıydı. Ben o ünlenmiş soyadının bana sağlama ihtimali olan kolaylıklarına hiç yanaşmak istemedim. Ben yazarlığımın sınanmasını öyle bir şekilde tek başıma yapıp bu büyük addan yararlanmamalıydım. Onun yerinde olan pek çok kişi bu soyadı kullanıp basamakları daha hızlı çıkma derdine düşebilirdi. Ama füruzan bunu yapmadı. O ne başardıysa kendi emekleriyle başarmış, her zaman sadece kendi kalemine güvenmişti. Belki de onu bu kadar başarılı yapan da buydu. Kim bilir? Usta yazar on bir Şubat iki bin yirmi dörtte doksan bir yaşında hayatını kaybetti. P E N Yönetim Kurulu Füruzan'ın hayatını kaybetmesi üzerine bir taziye mesajı paylaştı. Türkçe parasız yatılısını yitirdi sözleriyle başlayan mesajda şu ifadeler kullanıldı.
Ülkemiz de en değerli yazarlarından birini yitirdi. Bir mucizeyi yitirdik. Birey olmanın, kadın olmanın farkına en güç koşullarda varmış ve bu bilinçle bilenmiş, yazdığı her şeyin hakkını vermiş, öyküleriyle kimsesizlerin, romanlarıyla devrimcilerin, röportajlarıyla emekçilerin ve şiirleriyle şairlerin yanında durmuş, gözlem gücünü yazdığı senaryolara, filmlere de katmış çok güzel, çok derin ve cumhuriyet değerleriyle donanmış bir yurttaşımızı, yazarımızı, Füruzan'ımızı yitirdik. Edebiyat, sinema, Türkçe, Cumhuriyet ve ey sevgili yurdumuz, başın sağ olsun. Parasız yatılımızın devri daim olsun. Biz de usta yazara Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz. Acısıyla tatlısıyla bir füruzan geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.